Oh! Cino Bey'de keyif keka. Senin bir derdin var mı diye soran yok tabii.
<laughs> Gel küçük efendi gel, sen de eğlen. Karpuz ister misin karpuz?
İstemiyorum Cino. Güya seni benim sorunlarımı halletmen için dünyaya gönderdiler. Sense zevki sefaya dalmış lale devrinde yaşıyorsun.
Aman be küçük efendi. Biraz, biraz eğlensem ne çıkar? Hem bir cin olarak benim de eğlenmeye hakkım var. Ha?
Tamam Cino. Böyle giderse cin okuluna zor kabul edilirsin. Bana hiç yardım etmiyorsun ki.
Haklısın küçük efendi. Şimdi hemen hallediyorum. Çok haklısın. Benim sana yardım etmem gerekiyor. Hop hop hop. Herkes gitti işte. Nedir sorunun?
Alara.
Alara mı? Alara'ya ne oldu küçük efendi?
O Tom denen çocuktan kıskanıyorum galiba.
Ha, durum sakat desene küçük efendi. İyi de bu durumda ben ne yapabilirim ki?
Bilmiyorum Cino. Bir şeyler düşünmeliyiz işte.
Barış'ı unutup benimle Amerika'ya gelmen çok iyi oldu Alara.
Barış mı? Barış da kim?
İşte fırsatlar ülkesi Amerika. Seni öpebilir miyim Alara?
Hayır! Hayır! Hayır!
<laughs> İyice Arap olmuşsun be Mert.
Gülme oğlum. Alara o Amerikalı zenciyle takıldığına göre esmer erkeklerden hoşlanıyor demektir. Ben de vücuduma birazcık boya sürdüm işte.
Boyayı biraz fazla kaçırmışsın anlaşılan. <laughs>
Mert? Ne oldu oğlum sana ya?
Ya ufak bir kaza.
Kaza mı?
Ya dün havuza girmiştik de güneşin altında uyuyup kalmışım haliyle biraz fazla bronzlaşmışım. Bak sana ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Sen ne diyorum, şu aramızdaki kavgayı falan bırakıp ittifak yapalım.
İttifak mı yapalım? Ya bir şey anladıysam Arap olayım yani.
Yok yok almayayım. Senin gibi olacaksa.
Ya diyorum ki şu Amerikalı Tom var ya. Öyle bir plan yapalım ki Alara ile arası bozulsun.
İyi ama bundan sana ne ki? Alara benim kız arkadaşım.
E tamam işte. O Amerikalı'nın kız arkadaşı olacağına senin kız arkadaşın olmasını tercih ederim. Aa.
Tabii canım, yabancıya gitmesin kız.
Hem sen benim arkadaşımsın.
Bilmiyorum ama Atom'un tehlike oluşturduğu kesin yani. Sen de fazla saçmalama, sil yüzündeki boyayı.
Akademinin bütün harcamalarını bu defterde bulabilirsiniz Müfettiş Sidano.
Akademinin bütün hesaplarını büyük cin defterlere kendi elleriyle tek tek kaydeder. Hiçbir eksiği yoktur.
Eksiği yok ama fazlası var galiba.
Nasıl yani?
Şu hesaplara bir bakar mısın büyük cin? 1 trilyonluk davul tozu. Sizce de biraz fazla değil mi?
Ama nasıl olur? İmkansız. Bunu ben yazmadım.
Ne demek ben yazmadım? Siz az önce büyük cin bütün hesapları kendi elleriyle tek tek yazar demediniz mi?
Dedim ama bir yanlışlık olmalı.
Ortada bir yanlışlık varsa o da büyük cinin bize yaptığı yanlışlıktır. Kendisi cin aleminin bütün güvenini kötüye kullanarak akademiden haksız kazanç elde etmeye kalktı.
Hayır, bana böyle şeyler söyleyemezsiniz. Gerekirse görevimi bile bırakabilirim. Ama beni böyle adi suçlarla suçlayamazsınız. Ben bu akademiye ömrümü verdim. Ben böyle bir şeyi nasıl yaparım ha? Nasıl yaparım?
Büyük cin, büyük cin, sakin olun. Sakin.
Üzgünüm büyük cin, üzgünüm. Ama bu hesaplarla zaten bu akademide kalmanız imkansız.
Neyse. Hadi ben eve gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz ortak.
Görüşürüz. Anlamıyorum Mert. Niye Barış'la güç birliği yapıyorsun ki? O senin düşmanın değil mi?
O kadar safsın ki Emre, bunu anlamaman çok normal.
Gene birlik düşünüyorsun değil mi Mert?
Aynen. Tek başıma Alara'yı Tom'un elinden alamam. Önce Barış'la birlik oluşturup Alara'yı Tom'un elinden koparalım. Sonra ben Alara'yı Barış'ın elinden alırım. <laughs>
Vay be, büyüksün be Mert.
Büyüğüm tabii. <laughs>
Sürekli bir planım var, bir planım var diyordun. Nedir o plan?
Planım şu. Tom'u öldürüp bu işi kökünden halledeceğiz.
Ne? Ne diyorsun? Delirdin mi sen?
<laughs> Şaka yapıyorum be, saf mısın nesin? Ne? Ne? Delirdin mi sen?
Hayır. Ya senden beklenir de o bakımdan.
Planım şu. Şimdi Alara Tom'u buraya getirecek ya.
Evet.
Biz de Tom'u alıp azıcık eğlendirelim diye Luna Park'a götüreceğiz.
Bu muydu yani plan?
E bir dur be kardeşim, bir sonunu dinle. Luna Park'ta Tom'u kaybedip eve elimiz boş döneceğiz. Nasıl plan?
Süper.
Bir dakika ya. Ya bu çocuk kaybolursa? Ya başına kötü bir şey gelirse? Ben dayanamam sonra.
Saçmalama. Bu çocuk Amerikan vatandaşı değil mi? Sokakta bunu bulurlarsa Amerikan konsolosluğuna götürürler. Onlar da arkadaşı paketleyip kargoyla doğru Amerika'ya. <laughs>
Ve tamam o zaman. Madem Tom'un başına kötü bir şey gelmeyecek, ben varım bu plana.
Tamam.
Geldim.
Merhaba Barış. Merhaba Mert. Merhaba Emre. Merhaba.
Ha biz de tam senden söz ediyorduk. Senden ve Tom'dan.
Benim de sizden bir ricam olacak Barış. Benim bugün annemle dişçiye gitmem gerekiyor. Tom'la ilgilenebilir misiniz?
Tabii ilgileniriz.
Çok iyi. Harika.
Haklısın Alara. Özünde çok harika bir insanımdır.
Ya Tom'la ilgileneceğiniz için üçünüze de çok teşekkür ederim. Benim gitmem gerekiyor. Ben çıkıyorum. Bay bay Tom.
Sen hiç merak etme Alara, biz Tom'la ilgileniriz.
Güle güle. Kapıyı kapamayı unutma. Aa, Tom. Ama seninle gezeriz biz ha. Vay be. Hava arıyor, hava arıyor.
<laughs> Hayrola büyük cin? Bavul ticaretine mi başladın?
Hayır. Akademiden ayrılıyorum.
Ne? Akademiden ayrılıyor musunuz? E niye?
Lütfen Cino. Görmüyor musun? Büyük cin üzüntüden konuşacak durumda değil. Hayır büyük cin. Gidemezsiniz. Hemen pes mi edeceksiniz? Kalıp mücadele etmelisiniz.
Bence de kalıp mücadele etmelisiniz büyük cin de. Bir de niçin mücadele edeceğinizi bir anlasam.
Birileri akademinin kayıtlarıyla oynamış Cino. Böylece büyük cin yolsuzluk yapmış gibi görünüyor.
Olamaz.
Oldu bile. Bu işi kim yaptıysa amacına ulaştı. Ben bu akademinin kuruluşunda vardım. Taşında, tuğlasında alın terim var. Çocuklar, ben yokken akademiye iyi bakın, olur mu?
Bizi bırakmayın büyük cin, ne olursunuz bizi bırakmayın.
Cinler aleminin size ihtiyacı var.
İnsanlar aleminin de.
Ben okulu bir son kez bir defa daha dolaşayım.
Ama büyük cin ne olur.